Merhabalar, ben kulak burun boğaz uzmanı Doktor Mustafa Salih Canpolat. sekiz yıldır kamu ve özel hastanelerde kulak burun boğaz doktoru olarak görev yapmaktayım. Bugün itibariyle Ataşehir Avicenna Hastanesi'nde hasta kabulüne başlamış bulunmaktayım. Has kliniğimizde bundan sonrasında K B B ile ilgili birçok cerrahi işlemi gerçekleştireceğiz. Bunlar hakkında örnek vermem gerekirse bademcik ameliyatları, geniz eti ameliyatı, kulak tüp ameliyatları, burunla ilgili nefes yolunu açabilmek adına septoplasti ameliyatları, konka cerrahisi, yine sinüzit cerrahisi, onun haricinde kulakla ilgili kulak zarındaki delikleri, perforasyonları onarabilmek adına timpanoplasti, miringoplasti ameliyatları, kulak iltihaplı, kronik iltihaplı hastalarımız için mastoidektomi ameliyatları, yine baş boyunla ilgili çeşitli cerrahi işlemleri gerçekleştireceğiz. Bütün bu işlemleri yapabilmemizin dışında aslında son beş altı yıldır rinoplasti yani burun estetiği konusunda uzmanlaştığımı söyleyebilirim. Yaklaşık binden fazla hastaya e, burun estetiğiyle, rinoplasti ameliyatıyla istedikleri, hayal ettikleri burunlara kavuşturduk. Sizler de hem K B B şikayetleriniz için muayene olabilmek adına hem de burun estetiği hakkında daha detaylı bilgi almak isterseniz hastanemize bizlere başvurabilirsiniz.